Zafer Arapkirli, altı Ekim iki bin yirmi üç, BirGün. Korkuyorsun. İtiraf et. Bütün bu nobranlığın, bütün bu hırçınlığın, sağa sola sürekli hakaretler yağdırman, oraya buraya parmak sallaman, önüne geleni tehdit etmen, elindeki gücü kullanarak ezmeye ve yok etmeye çalışman bundan. Geceleri gözüne uyku girmiyor. Sessiz bir ortamda bir sineğin, bir kelebeğin kanatlarından çıkan sesten bile tedirgin oluyorsun. Çünkü o ses sana özgürlüğü ve bağımsızlığı çağrıştırıyor. Anında bağırmak geliyor içinden. Muhafızlar, ne duruyorsunuz? Ezin şunu. Bir kuşun kanadından çıkan hafif esintiyi hissetsen çılgına dönüyorsun. Çıkarın sapanları, avlayın şunu. O ses sana tüm canlıların ihtiyacı olan, tüm toplumların hakkı olan nefesi hatırlatıyor. Nefes alınmasından nefret ediyorsun. Deli gibi korkuyorsun. Tir tir titriyorsun korkudan. Korkuttuğunu, ürküttüğünü sandığın o muazzam insan kitlesinin içinde biriken öfkeden, hoşnutsuzluktan, rahatsızlıktan korkuyorsun. Sürekli bir omzunun ensenin arkasını kollama duygusu içinde yaşıyorsun. Kimseye güvenemiyorsun artık. Kapı açılsa, pencere rüzgardan tıkırdasa, ateş böceği kıkırdasa yerinden fırladığına bahse girerim. Sürekli kolluyorsun. Kim nerede ne yazmış, kim aleyhte ne söylemiş, kim iki satır bir eleştiride bulunmuş, kim özgürlüklerin ve hakların kullanımından söz etmiş, kim mağdurlara sahip çıkmış, kim çocukları, kadınları, yoksulları, ezilenleri, farklı cinsel yönelimleri, farklı dini, mezhepsel ya da felsefi tercihleri olanları savunacak bir girişimde bulunmuş. Kim yoksulluktan ve hayat pahalılığından, yarattığın devasa felaketten şikayetçi olmuş. Anında tespit ettirip paralı klavye ordularının tasmalarını çözüp saldırtıyorsun topluca. Özellikle gazeteciye, yazara, çizere tahammülün yok. Çünkü onlar tercümanlık yapıyorlar bu saydığım ve çoğunluğu teşkil eden kitlelere. Televizyonda insanların yüz hatlarını, mimiklerini, jestlerini bile takıntılı biçimde sürekli takip eden ve oradan bir mana çıkarıp üzerine yürümeye mütemayil bir ruh hali içindesin. Bir suç çıkarmanın telaşı, suç üretmenin çabası içindesin sürekli. Şöyle bir senaryoyu rutine bağladın artık. İki satır farklı laf edenin sözünü kaydet, montajla, cımbızla, troll ordusunu toplu saldırıya sevk et. Söylenen en sıradan, en masum bir söz bile toplumda büyük bir infial yaratmış gibi bir ortam yarat, savcıları harekete geçir, polis ekiplerine şafak baskınları tertip ettir, vur kelepçeyi, bas linci, al götür tık içeri, ceza alsa yatarı dahi olmayan bir sözde suçtan dolayı tutukluluk süresini uzattıkça uzatarak tut içeride.
Bıkmadın aynı oyunu defalarca sahneye koymaktan. Bıkmadın insanlara terörist damgası vurup boyunlarına terörist yaftası asmaktan. Bıkmadın terör sopası sallamaktan. T cetveli vardı kırk beş sene önce. Gencecik bir öğrenciyken mimarlık fakültesinde faşist saldırılara karşı koyarken bir yılda tam dört tane eskittiğim. Tam da ona benziyor bu senin T sopası. Ona buna sallıyorsun sürekli. Çok sevdin bu T sopasını. İşine gelmeyen, hoşuna gitmeyen herkesi bir zamanlar birlikte aynı yatağa girdiğin teröristlerle sözde ortak gösteriyorsun. Alışkanlık haline getirdin bunu. Ama yutmuyor artık kimse. Bir zamanlar bilge, vizyoner, yüce şahsiyet, eli öpülesi, sözü dinlenilesi kişi diye ağlamaklı nutuklarla yere göğe sığdıramadığınız şahısları şimdi başkalarının yanına dost diye sahtekarca yakıştırıp o terör teşkilatlarıyla ilişkilendiriyorsun masum insanları. Üstelik de tüm yetişkin yaşamlarını o haşeratla, o iblislerle mücadeleye adamış onurlu vatansever insanları. İçeri atıyor, aklınca intikam alıyor ve aklınca etkisiz hale getiriyorsun. Bilmiyorsun bu insanların üçle beşle sınırlı olmadığını, içeride değil yüz gün, yüz bin gün bile hayatlarını söndürdüğünü zannetsen, onların da, onlar gibi milyonlarcasının da mücadele azimlerini zerre kadar eksiltemeyeceğini. Özgürlüklerin kullanılmasından nefret ediyorsun. Sadece ve sadece anayasaya ve yasalara bile uygun davransan bunların hiçbiri olmayacak. O hakların yasalar çerçevesinde kullanılmasını bile suç gibi göstermeye çalışıp masum insanları mağdur etmeye adeta yeminli görünüyorsun. Hak arayan işçiyi, memuru, emekliyi, emekçiyi, öğrenciyi, öğretmeni, doktoru, mühendisi, gazeteciyi, kadını, anneyi, çocuğu susturmak için elinden ne gelirse yapıyorsun. Eline küçük bir pankart alıp bir meydanda yıllardır akıbetini öğrenemediği evlatları için bir tek kelimelik "nerede" sorusunu soran ana babaya, kardeşe, bacıya tahammülün yok. Çünkü korkuyorsun. Yaptıklarının yüzüne vurulmasından, hatalarından, suçlarından duyulan öfkenin en masum, en barışçıl, en yasal yollarla bile dillendirilmesine katlanamıyorsun. Aslında korkutmak istediklerinden daha çok ve daha derin ve katlanılamaz bir korku içindesin. Bu yüzden bu hırçınlığın ve telaşın. Ama faydası yok. Senin korkun arttıkça mağdurların, ezilenlerin cesareti de aynı oranda, hatta daha hızlı artıyor. Medyayı, demokratik örgütlenmeleri, itiraz etmek için sesini giderek daha da yükselten milyonları susturamayacaksın. Nafile bir çaba içindesin. Vazgeç. Zafer Arapkirli.